Selamünaleyküm, merhabalar. Yeni güne bismillah. Abiler, şu grubumuz Adıyaman'a hayırlı olsun. Şu grubumuz Malatya'ya hayırlı olsun. Şimdi yeni bir kadro çıkartalım. İnşallah beğenirsiniz. Bakın size harika kuşlar çıkartacağım şimdi. Harika. Bunları hep sizin için biriktirdim. Bakın burada ay parçası gibi kuşlar var. Ay parçası. Çift tepe menekşeler. Sarıkırlar, portakallar, sabuniler. Tabii. Renkleri açık bakın. Sarıkırın güzelliğine bakın. İşte sarıkırda olması gereken özellik şu. Olabildiğince açık olacak. Kanat şeritleri koyu olacak. Sarıkır bu. Bunun daha açığı, yani kanat şeritleri silik olanlar, onlar şey diye geçiyor. Adalı diye geçiyor. Adalı diye geçiyor. Efendim. Burada gördüğünüz gibi menekşeler var. Ballı var. Bakın ballı dişiye bakın. Portakallar var. Bunlarda süs kuşu yok abiler. Bunların hepsi oyun kuşu. Bu kuşların hepsi oyun kuşu. Bakın ballı dişinin güzelliğine bakın yine. Sarıkırlar, ballılar, menekşeler. Çift tepe menekşeler, arka tepe dumanlar, portakallar, ballılar. Hepsi burada, hepsi burada. Alın. Gözünüz, gönlünüz açılsın be. Bu kadar çeşit, bu kadar rengarenk kuşu başka hangi kanalda görürsünüz? Envai çeşit oyun kuşu atıyorum. Envai çeşit. Bakın. Çift tepe erkeğin güzelliğine bakın. Gerdanlı bir erkek. Bunlar abiler, ya fiyatını söyleyeyim. Dişinin güzelliğine bakın. Bunların fiyatını söyleyeyim. Bunlar takım takım 1000 lira, inanın para değil. Bakın bunları yerinden alamazsınız bu kuşları bu fiyatlara. Bulutları bak, çift tepe bulut. Çok güzel. Çok güzel. Çift tepe sabuni bakın. Menekşe. Aa evet. Harika kuşlar var içinde. Arka tepe ballı bakın.
Portakallar. Dişinin güzelliğine bakın. Sarıkırın. Güzel bakan güzel görür abiler. Güzel bakan güzel görür. Siz kıskançlıkla, nazarla bakarsanız öyle görürsünüz. Ne demiş? Güzel bakan güzel görür. Kalbinizi her zaman güzel tutun. Gönlünüzü her zaman güzel tutun. <coughs> Çift tepeler dişili erkekti bakın. O menekşeyle kapının eşindeki köşedeki onlar dişili erkekti. Erkek bu, dişi bu. Orada yine çift tepe sabuni var. Arka tepe ballılar var. Şu dumanlının da eli ayağı çok güzel abiler. Söyleyeyim size. Çok yakışıklı bir kuş bakın. Kanatla çalıştırıyor. Kanat sağlık durumu da iyi. Uçurtulur denenir yani o kuş mesela. Gerçi bir abi istiyordu ya Bilecik'ten. Çift tepe arka tepe duman çakmaklı istiyordu. O var. Orada bir tane yine çakmaklım var. Arka tepe. Bakın orada köşede kara çakmaklım var. Burada arka tepe mavim var. Yine bir 3-4 tane kuş çıkar. Alın değerlendirin abiler bakın. Videoyu kapatıyorum. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah rızası için videolarımı beğenin. Lütfen rica ediyorum. Bakın çok çok emek veriyoruz. Çok emek veriyoruz. Ay parçası gibi sarıkır bakın. Çok güzeller. Çok. Takım takım 1000 lira. Böyle bir rakam olabilemez yani. Öyle söyleyeyim. Böyle bir rakam olabilemez.